Gönlü tamamen dünya meşgalesinden arındırarak marifet denen gizli ilmin kalbe dolmasına yol açmalı. Zaten eğer gönül tam temizlenemezse, gönülden dünya muhabbeti, dünya muhabbeti atılamazsa, ilmi marifet o kalbe inmez. Öyle dedi İbrahim Ethem Kuddise Sırrehül Aziz. Gelmeyin yanıma dedi, gelmeyin. Anlatmıştım size çok defalar. Gelmeyin yanıma dedi. Bu kalpte kalmadı hiçbirine yer. Yalnız muhabbetullah doldu. Şimdi dedi dünya gözüyle oğlumu bir daha görürsem olur ona muhabbetim gider de dedi. Buradaki muhabbet çatallaşır dedi. Geri dönün görmeyeyim dedi. yirmi sene Basra çöllerinde kayalardan kayalara koşan Mecnun'a yirmi sene sonra Leyla vardı da Mecnun, Mecnun dedi. Baktı şaşkın şaşkın Mecnun bir kayanın üstünde oturuyordu. Çırılçıplak bir halde. Ne var, kimsin dedi, ne istiyorsun? Ben Leyla'yım dedi. Benim için dağlara vurdun, aklını kaybettin, sahralarda koştun, perişan oldun, işte geldim sana dedi. Yok yok dedi, artık ben Leyla'yı unuttum dedi. Leyla, Leyla diye Mevlam'ı buldum dedi. Artık burada ondan başka kimseye yer kalmadı, git sen dedi.
Allah Allah.
İşte nigahdaşt denilen makam bu. Tabii biz ne İbrahim Ethem olabiliriz, ne Mecnun olabiliriz ama bunun olabileceğini bilmeliyiz ve düşünmeliyiz. Ne Aşık Yunus olabiliriz, ne de Mevlana olabiliriz. Allah onları bilen ve onların zevkini olsun, biraz olsun tadanlardan etsin bizi.
Amin.
Mesele o kadar.